Sepet Avcısı'na hoş geldiniz. A yüz birin yirmi beş Eylül tarihindeki indirimli ürünlerini ilk siz öğrenin, fırsatları kaçırmayın. Hadi sepetleri birlikte dolduralım. English Home Stand Mikser dört bin yedi yüz kırk dokuz Türk Lirası. İtimat Mini Fırın bin sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Kiwi Tost Makinesi altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Vestel Barista Yarı Otomatik Espresso Makinesi üç bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Pierre Cardin Elektrikli katlanabilir cezve beş yüz kırk dokuz Türk Lirası. English Home El Blenderi dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Arzum dikey süpürge bin altı yüz doksan dokuz T L. Sinbo halı koltuk yıkama makinesi üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin çelik kettle beş yüz doksan dokuz T L. Revolt benzinli motosiklet kırk beş bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Kiwi otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Simfer buharlı ütü dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arzum çay makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Samsung bulaşık makinesi on altı bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Fırsatları kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.